Ya, aman be, şuradan da bir araba alsam ben. Ah hoppa, hadi bakayım bir araba çevireyim şuradan. Aa, ne kadar soğuk be. Oo, üşüdüm. Aa, birazcık. Aa, tuvaletim var ha. Hayır. Oh be. İyi rahatladım. <laughs> Kaçayım buradan. <laughs> Aa, ne biçim bu da? <laughs> Köpekler yapmış herhalde. <laughs> Öyle inanırlar. <laughs> Ay. Aa, bir tane daha geldi ya. Anam, kimse görmeden şuraya yapayım. Anam. <laughs> Aa, aa. Azıcık daha ucundan var. Ucunda. Ha, bitti. <laughs> Aa, yine köpek buraya bir şey yapmış. Ah! Ah! Ne oldu be? Ah, <laughs> ay, bakar mısınız?
Şuna var geldim gittim ya. Evet Mahmut amca ya öyle oldu işte.
Durur musun? Hadi bakayım.
Çekil teyze. Ne yapıyorsun?
Ha?
Anam.
Teyze mi?
Anam.
Teyze sensin be. İn bakayım.
İttirme be, ne yapıyorsun be?
Sen de in.
Anam beni nereye attı?
<laughs> Attım tabii, iyi attım ha. <laughs> Şuraya gidelim bakalım. Ha ha.
Scary Teacher.
Aha.
Bekle bekle dur, ben de geliyorum.
Aman be, sen her yerde beni görüyorsun, peşime takılıyorsun. Heh.
Dur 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 dur, geldim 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 geldim.
Dur bir dur, dur.
Heh.
Çekil bir, ezileceğim. Çekil dur.
Gel şu ileriden Rod'la Huggy Wuggy'yi de alalım, tamam mı?
Heh.
İkisi bak, ben sana tarif edeceğim, sen git.
Tamam dur, bir geri geliyorum, bir gideyim ha sola.
Kız öğrenmişsin araba kullanmayı ha Scary Teacher.
Öğrendim ama güzel öğrendim. Hadi çekil bakayım dostum. Aha.
Bu arabayı nereden buldun kız?
Bu araba benim araba, sen orasını karıştırma.
Vurmuşsun, kaza yapmışsın.
Vurdum biraz.
Heh şurada bak, dur dur, çek çek şöyle sağa çek heh.
<laughs> Nerede? Buraya mı? Sağ mı?
Heh burada heh.
Heh. Yalnız burası kaldırım.
Onu dur geldim geldim. Scary Teacher ne yapıyorsun kız?
He, gel bir gel hadi muhabbet etmeli.
Ha dur oturan bakalım şöyle he.
He.
Kanka ben de arkandayım he.
Oo hello neighbor, arkada mısın? Hoş geldin hoş geldin.
Arabama doluştunuz be aman.
Şu ileriden Huggy Wuggy'yi de alalım he.
Ya alacağız diyorum zaten, Hello Neighbor söyledi. Bir şey de bir kere de anlayabiliyorum.
Bak bak hemen şu ileride bak, dön oradan. Heh tamam, düz git düz git.
Nerede? Şurada mı?
Az kaldı az kaldı, ben navigasyondan bakıyorum. Konum attı bana Huggy Wuggy. Anam Scary önüne bak sen ya.
Aha dur. Lan ne biçim lan bana çarptı. Duran arabaya çarpıyoruz.
Ya ne yapıyorsun, kaldırıma çıkmış, ay dikkat et be.
Çekilin yoldan be. Ama.
Scary Teacher sakin kullan şu arabayı, ne yapıyorsun ya?
Ya kaç kişi?
Heh bak Huggy Wuggy.
Ha, geliyor.
Huggy Wuggy gel buraya. Gel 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 Huggy Wuggy.
Geldim geldim.
Hadi bin, hadi bin, gel bakalım.
Tamam hoş geldin aşkım gel. Hadi hadi arkadaşlar. Oo.
Aha.
Oo dur dur şuradan git bak şöyle. Anam sıkı tutun. Scary Teacher ne yapıyorsun yap.
Aha. Hoppa sıkı tut. Oh. Oh be.
Anam ya ben bir daha senin kullandığın arabaya binersem iki olsun ya, bu nedir ya?
Niye tam yola çıktık işte.
Scary Teacher gerçekten dikkatli kullan ama gerçekten nasıl zıpladın ya? Bir zıpladın tam ana yolu.
Ha.
Anam! Sıkı tutun.
Aha.
Hop kafamdan tutma benim.
Affedersin Rod, kusura bakma.
Aa, hadi bakalım inişe geçiyoruz.
Ya Scary Teacher bu nasıl araba ya?
Yavaş hadi inelim artık ya.
Bu ne biçim?
Anam anam.
Oo, oo.
Anam.
Çabuk çabuk inin inin.
Bu benim kafam buraya sığmıyor ha, dur inelim.
İn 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 in. Aracı tersin.
Eriyeceğim zaten, ben dondurma adamım biliyorsunuz.
Gel bakayım sen.
Ha, Rod'cum ya, Ice Cream Rod, kusura bakma erime hemen hemen.
Yani sizi kestirme yoldan getiriyorum.
Siz gidin, ben bir soluklanıyorum.
Yine yaranamıyorum ha.
Hello Neighbor gelsene.
Ya gidin siz gidin, ben geleceğim ya.
Ne oldu sana?
Ne yapıyorum ben?
Allah sana. Lan senin yüzünden oldu.
Ne alakası var ya?
Ah sinir oldum. Arabanın da işi bitti.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bu Hello Neighbor niye gelmiyor? Scary Teacher orada bekliyor.
Aa, hadi gelin peşime, düşün peşime. Aman be.
Dur geliyorum geliyorum.
Tamam ben de geliyorum arkadaşlar, durun. Heh.
Ya bıktım, o kadar yavaşsınız, bıktım sizden.
Durun lan, bekleyin beni, geliyorum. Heh, koşuyorum koşuyorum.
Ha, ne zaman gelecek be bu?
Aa, hadi bak buralar bak. Kestirme yoldan getirdim sizi. Bir sürü işimiz gücümüz var. Hadi diyorum, sen ne yapıyorsun sen ya? Gel buraya bakayım. Aman be. Yürü koşun koşun. Şu tepeyi aşacağız. Tepenin ardından bir işimiz var. Aa! Benim gibi zıplayacaksınız, tamam mı? Aha bak.
Tamam tamam ya, tamam ya Scary Teacher ya ama.
Ay ne yapıyorsun be? Aman.
Ne yapıyorsun?
Aa!
Anam tren tren tren, çekilin çekilin.
Bak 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 bak.
Ay, tren çarpıyor az kalsın.
Aha.
Oğlum beni bekleyin. Bu nereden çıktı ya? Ya Scary Teacher nereye gidiyoruz biz?
Bak.
Ya Scary Teacher gerçekten nereye gidiyoruz? Biz niye böyle toplandık? Ne yapıyoruz biz? Anlam veremiyorum he.
Siz benim arabama bindiniz. Ben de sizi bugün güzel geçsin diye gününüz eğlendireceğim. Bak şuradan şuraya oba.
Ama sağ ol be Scary Teacher. Sen olmasan var ya. Heh.
Aha. Böyle zıplayın. Anam araba geliyor. Araba yavaş dur.
Çekil lan önümden. Ne yapıyorsun?
Ne? Bana mı dedin?
Sana dedim tabii. Moruk yaşlı çekil.
Ne? Bana dedi. Moruk. Bak kankalarımı çağırırım ha.
Eyvah.
Kankalarım saldırın.
Ya dur bir dakika.
Dur dur abi sen.
Ben geliyorum.
Anam ne oluyor? Ne oluyor? Çekil lan.
<laughs> Ben ne dedim?
Aynen.
Ay ben buraya oturdum ha.
Hugi. Ben de şuraya.
İn lan sen.
Aha durun lan.
Ne yapıyorsun?
Devin.
Oğlum.
Aha vurdu.
Orası. Dur dur dur. Ben ona bir ateş edeyim dur.
Aa.
Heh tamam.
Ya Hugi Hugi. Neredesin Hugi Hugi?
Ya buradayım ya.
Rod nasıl ateş ediyorsun, bize geldi ya, dikkat et.
Ya biz ne biçim yapıyorsun be?
Scary Teacher başka bir araba tut çağırsan ya, oradan biraz uyanık çıktı.
Tamam biraz sakin olun gençler.
Bak renk verme, tamam iyi anlaş.
Ha.
Dostum bakar mısın?
Ne oldu? Kaç çekilsenize yoldan. İyi misiniz ya?
Tam tamir.
Kaza mı yaptınız ya?
He kaza yaptık. İn bakayım.
Anam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Dur bir dur.
Ne ettiriyorsun ya? <laughs> İmdat!
Aha.
Kurtarın beni. Ben yine buraya oturdum. Hadi binin artık be.
Durun durun beni bekleyin, ben binmedim, durun. Heh tamam ben de bineyim şöyle.
Ya çok yavaşsın be.
Oo, hadi hadi. Hadi Scary Teacher bas gaza, Scary Teacher bas gaza.
Bak bu sefer gideceğiz.
Kim tutar bizi bas gaza. Anam şu araba çok güzelmiş ne anam.
Anam. Aa, ya o arabayı mı?
Ama o araba iki kişilik ya. Rod emin misin?
O zaman.
Oo öyle mi? Olsun bir deneyelim bakalım belki sığarız. Ha şu sebzeciden de meyve falan alalım ha.
Niye ya? Nasıl sığacağız?
Ya ne meyvesi ya? Saçmalama sen de. Anam ne oluyor lan? Lan ittirme.
İn bakalım, in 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 bakalım.
Anam. Ana indirdi beni.
Ben bindim, direksiyondayım gençler. Atlayın.
Oo, Hugi Hugi bindi.
Aha.
Biz kaldık, bekle bizi. Scary Teacher biz sığmayız bu arabaya ya.
Tamam arkaya atlayın işte. Sağlam araba bu.
Ya yok ben binmem. Hello Neighbor'a da zaten arkada kaldı.
Ya var ya bence biz gidelim.
Anam ben buraya oturdum, ateş ediyorum he.
Yani Ruth bize ateş edebilir.
Gidelim biz en iyisi.
Yok yok, ben size ateş etmem ya. He.
Önüme araba geldi benim.
Ya başka bir araba bul Scary Teacher, in şuradan ya.
Ya ben bu şehirden taşınacağım. Burada çok kargaşa var. Ben artık yoruldum yani.
Heh, durun ben de geliyorum arkadaşlar. Heh.
Karnım da acıktı zaten.
Oradan bir sebze meyve. Oo, karpuza bak.
Aa, kocaman ha. Çok güzel be. Seri seri.
Ne yapıyorsun kardeşim, parasını ver.
Parasını mı?
Ha, Scary Teacher ne yapıyorsun ya?
Dur şurada para vardı sanki, para gördüm. <laughs> Hadi binin dostlarım, gidiyoruz.
Dur dur ben de geliyorum.
Gaza basıyorum. Anam bu ne lan?
Ana adama bak ne yapıyor lan?
Lan o arabayı kim koymuş o arabayı oraya?
Huggy Wuggy'ye Huggy Wuggy'ye çarptı.
Hayır lan. Ya ben burada ne oldum ya? Ayıcık gibiyim, yumuşacık, vik vik diye sesim çıktı.
İyi misin Huggy Wuggy?
Hiç iyi değilim.
Bir dakika durun.
Ulu Hugi Hugi ya Scary Teacher bak o araba bize aşar o araba, boş ver o arabayı.
Lan bana bak. Lan aha. Şimdi böyle bir atlayış yaptım ki adam benden korkacak. Ay lan yavaş. Anam anam.
Ya boş ver o arabayı Scary Teacher, gel hadi.
Ah doktorumu arayayım.
Aynen Scary Teacher ya gel.
Ya ne yapıyorsun be, aman be, hadi gidelim.
Hadi gidelim hadi. Ya biz sığmayız bak, iki kişilik o araba diyoruz ya.
Aha. Deminki de iki kişilikti.
Anam Huggy Wuggy biniyor.
Ha ben biliyorum, yürüyün gidin. Burası benim hakkım.
Ya Rod'la biz kaldık.
Hakkın mı?
Aynen biz kaldık Scary Teacher burada.
O zaman bir matematik konuşturmamız lazım burada.
Scary Teacher nereye gidiyorsun?
Aman. Ne yaparsanız yapın. Bıktım lan sizden. Lan ben bu demirleri elimle kırarım.
Anam ne vuruyorsun lan meyvelerime?
Aha. <laughs> O zaman buna binelim.
Bu arabaya binelim aynen.
Ha ben burada. Ha Hello Neighbor karşıma mı oturdun?
Aynen aynen Rod'cum karşına oturdun.
Aman zaten siz arkada oturun ya. Ben sizden nefret ediyorum.
<laughs> Rod ben niye buraya oturdum biliyor musun?
Niye oturdun?
Çünkü Scary Teacher çok kötü araba kullanıyor ya. En azından burada koruz yani, birbirimizi koruz.
Aynen aynen, ben de o yüzden oraya oturdum.
Akıllılar, sizi duydum. Bir frene koyarım, ikiniz de kapıdan fırlar gidersiniz.
Ana şurada bir yemek yiyelim kız Scary Teacher.
Aa ne yiyeceğiz?
Baksana sosisli satıyorlar galiba.
Sosisli sandviç mi?
Aynen ama kapanmış mı?
Ben sevmem ki. İskender yok mu?
Kapanmış mı? Ya yok Huggy Wuggy.
Lan saçmalama, neden burada İskender ustasını bulalım be?
Ana, burada nerede yemek yiyebiliriz?
Bakar mısın dostum?
Aa, burada kapalı burası. Basın gidin burada.
Siz ne yapıyorsunuz o zaman kapalıysa?
Kapalı sana ne?
Lan o zaman al sana.
Kapalı. Anam ne vuruyorsun lan?
<laughs>
Ana! Necla beni bırakma, Necla beni dövdü bunlar.
Aha. Ya gel buraya bakayım.
Oo Scary Teacher ne yapıyorsun?
Ah sinirlendim ha. <laughs> Aha sinirlendim.
Kendine gel.
Lan.
Ya gel, kapalıymış işte, gel gidelim.
Karnım aç.
Ana kırdın kız.
Karnım. Al sana al.
Ya karnın aç da içecek mi içeceksin, gel işte gidelim.
Belki içecek makinesinde yiyecek de vardır. Hadi binin dostlar.
Durun be, ben geliyorum.
Bas bas Huggy Wuggy gelmesin bas.
Beni unuttunuz, durun. Kapıyı kapatma. Aha.
Oo Hugi Hugi arkaya oturdum bakıyorum da.
Ay sus be.
Anam senin ağzın leş gibi kokuyor ha.
Aa, hadi bakalım. Birbirinize didişmeyin bak. Aynı arabanın içindeyiz. Bak kavga gürültü istemiyorum.
Çok doğru söylüyorsun Scary Teacher ha.
Hugi Hugi ama benim ana buradan meyve alalım, gel şu tarlaya gidelim Scary Teacher.
Aa, iyi fikir. En azından yani bir şey yemiş oluruz. <laughs>
Ya sabahtan beri karnımız aç ha. Bak millete sataşıp duruyoruz, polis peşimize düşecek ha.
Bence de. Olabilir. Aa, polis peşimize düşerse ne yapacağız ya?
Neyse neyse yapacak bir şey yok. Anam.
Kesin bizi ah çoktan ah anam.
Anam tarlamda ne işin var senin be?
Lan karnım acık.
Bas git.
Nereye gideyim lan?
Yemek memek yok burada. Git.
Arkada aha ittirdi beni.
Onu ya sen utanmıyor musun yaşlı başlı kadın?
Saldırın.
Ha tamam.
Aha. <laughs> Teşekkür ederim dostum.
Ha, tamam ben hallettim. Ona atomik silahla ateş ettim ha.
Tamam yeter yeter.
Ama birazdan uyanır kaçalım ha.
Ya yeter diyorum bak.
Aynen ben de tutuyorum bak, silah tutuyorum onu ha.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi hadi gidelim. Scary Teacher arabayı getirsen.
Tamam ben hep ben yani en ağır işleri ben yapıyorum. Arabayı kullan, oraya götür.
Ya çünkü en yaşlımız sensin Scary Teacher, o yüzden ya.
Aha! Aha! Ne alakası var? Ben gayet atletik bir bayanım. <laughs> Kapattım.
Dur dur Scary Teacher beni bekle dur.
Bir dakika.
Heh. Ya bu sefer ne ben bineceğim ha.
Bu sefer ben.
Heh. Ha, ben bindim.
Dur önce ben bineyim, çekil.
Ana Huggy Wuggy'nin karşısına ben mi oturacağım ya? Bakayım.
Aman be.
Huggy Wuggy gerçekten senin ağzın leş gibi kokuyor ya.
Ne kokuyor ki?
Ya ne bileyim sen sabah ne yedin ya böyle?
Ben sarımsaklı yumurta yedim.
Ama ne biçim garip bir kokuyu var ya sanki.
Aa, boş ver sen onu şimdi, içim bozulmuştur. <laughs>
Ah, kafam.
Hugi Hugi düzgün konuş. Gerçekten ağzın kokuyor senin.
Aa, kafam gitti ha.
Ya Scary Teacher düzgün kullan şu arabayı sen de ya. Ana bak bak şurası zengin birinin evine benziyor.
Ben zaten kullanıyorum.
Belki yiyecek verirler bize. Gir bakayım.
Aa, güvenlik bizi sokmazsa.
Ya bilmiyorum Scary Teacher ya. Bir gir bir deneyelim bakalım.
Hadi bakalım deneyelim.
Ana burası ne böyle ya?
Arkadaşlar dağılalım bence.
Nere?
Aha. Lan!
Ana ne yapıyorsun Scary Teacher?
<laughs> Şimdi bu sesi duyup aşağı inerler, biz de yemek isteriz.
Ana ya böyle yemek isteme taktiği mi olur Scary Teacher, kendine gel ya.
Aa, Şunu deneyeyim bakayım, bunu ne yapabilirim?
Ana arkadaşlar şu arabaya bakın, efsane bir şey.
Aa.
Oo, durun durun ben öne bineceğim dur dur. Ben...
Ha?
Azan ben de arkaya Huggy Wuggy.
Sıkı tutundum ben.
Ana bu insanlar ne böyle?
O ne lan?
Çekilin lan. Kornaya bas kornaya.
Bu kalabalık ne? Çekilin lan! Lan çekilin!
Heh, bas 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 kornaya iyice bas.
Ne oluyor lan? Lan!
Niye çek? Lan çeksene de.
Acaba
Anne, biz burada toplantı yapıyoruz, toplantı.
bir dakika, bedava lokma mı dağıtıyorlar? Ben olabilir.
Lokma mı? Lokma mı? O zaman ben yiyeyim bir tane.
Ben bir bakayım. Dağılın lan bakayım.
Hayır ne oluyor lan burada?
Açılın lan.
He?
Lan açılın.
Scary Teacher gel gel, onlar garip bir şey ya bunlar.
Kalabalığı dağıtacağım ben.
Biz yandan gidelim, boş ver gel.
Yandan mı?
Uyma sen onlara, gel Scary Teacher.
Lan bir şey dinliyorum bunlar.
Aynen Scary Teacher gel gel gidelim.
Aman gelmezseniz gelmeyin.
Ana Hugi Hugi niye bagaja binmedin sen?
Sen ne diyorsun be? Hadi gidelim. Aha.
Evet Huggy Wuggy gelmezseniz gelmeyin mi?
Hop sağdan.
Huggy Wuggy kafayı yemiş ya sabah neydiyse. <laughs>
Aman niye yediysem yedim.
Ne yedin işte, ağzın böyle kötü kokmaz soğanlı yumurtaya. Başka bir şey misin sen?
Aman yürüyün be, bırakın şunu oyuncağı ya.
Ya Hugi Wugi'nin ağzından var ya tüm araba leş gibi kokuyor ya.
Aa, bir dakika ya.
Ana Scary Teacher bu güzelim arabayı da mahvedeceksin he.
Aha. Bir şey diyeceğim.
He.
Ben biraz biraz salıyorum da midemi bozmuşum. Acaba o kokuyor olmasın?
Anam bu koku senden mi geliyor yoksa ya? Ne sabahtan beri Huggy Wuggy'nin günahını aldık he.
Ya bir de var ya.
Anam sıkı tutunun.
Aha! Tutun.
Oğlum Scary Teacher ne yapıyorsun sen ya?
Vay vay aman aman anam babam aman amcam dayım.
Anam anam anam. Amcam dayım evet. Ah.
Aa, olamaz. Aha o ne lan?
Ya Scary Teacher milyon dolarlık arabayı mahvediyorsun ya.
İğrenç ya, burada bir kaka var.
Ya.
Birisi arabaya kaka yapmış.
Ana bana geliyor çekil çekil. Heh.
Kim lan o, kim o? Anam fırlıyor, iyice fırladı.
Scary Teacher sen misin yoksa karnım ağrıyor diyorsun.
Ben mi? Ben değilim ama. Ah ah ah.
Heh tamam.
Size çok önemli bir şey söylemem lazım. Dikkatli olun diye yani. <laughs> Aha dur.
Neyse neyse git bakalım. Şuradan gidelim bak. Ana nereye gidiyor Scary Teacher ya?
Dur şimdi. Yol bizi nereye götürürse oraya gidiyoruz. Şurada biraz dursak mı?
Yol nereye biz oraya?
Aa o ne lan?
Ana o bir gelincik miydi lan?
Kuzu mu? Ne bileyim. Ana kuzuysa yiyelim onu.
Ana Scary Teacher.
<laughs> Ham yapalım.
Bu burası bataklık ha.
Ne bataklığı.
Aynen ben de onu söyleyecektim. Burası bataklığa benziyor Scary Teacher. Batacağız bak.
Bataklık mı?
Evet evet. Anam anam. Scary Teacher ne yapıyorsun? Bak buralarda kalacağız he.
Ya o zaman kolaysa siz sürün. Allah Allah ya. Aha gerçekten gidiyoruz galiba bataklığa.
Anam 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 anam.
Oğlum arkadaşlar sizi tanımak çok iyiydi ya. Bu Scary Teacher'la bir daha arabaya binmeyelim. Bak batıyor araba he.
Zaten bir daha binemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Son binişimiz oldu.
Arkadaşlar batıyor araba batıyor. Bak ön lastik gitmiyor ha, görüyor musunuz?
Lan gidiyor, benden iyi mi bileceksin? Sizin ayağınız gazda pedalda mı acaba?
Scary Teacher gene uçur zıplat şu arabayı, bir şey yap bak batıyor.
Nasıl zıplıyor?
Bak bak nasıl batıyor.
Anam dur, tüm gücümü kullanacağım.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun, bu bataklıktan kurtarın bizi.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım şimdi ne yapacağız bakalım.
Eyvah hadi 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 zıpla anam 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 anam. Scary Teacher ne yapıyorsun ya, eyvah.
Oo! İşte zıplayışı.
Sıkı tutun.
Oh Huggy Wuggy. Sana ağzın kokuyor dediği için özür dilerim kardeşim. Anam.
Ana.
Seni affetmiyorum.
Var ya normalde bir araba patlardı ha, bu araba acayip sağlam arkadaşlar.
Ah! O ne be?
İyi ki emniyet kemerimizi takmışız ha.
Panzer gibi araba. Hadi bakalım düdüt gidiyoruz. Yeah, hadi canınız yine kurtuldu.
Vay vay vay.
<laughs> Yaşama hakkınız varmış. Anam anam o ne lan?
Aynen aynen. Yiyecek ekmeğimiz varmış Scary Teacher.
Aa, ama karnımız çok aç, yiyecek bir şey bulamıyoruz.
Anam iyice bataklığa battık ha Scary Teacher, inan ki bak görüyor musun?
Aa, çok zor gidiyor.
Oo iyi, git git biraz daha. Hadi ana yola çıkacağız.
Oo!
İttirin ittirin arkadaşlar.
Anam anam korkunç bu.
Anam ben öne niye oturdum ya?
Anam!
Anam.
Aa!
Oha hiçbir şey olmadı arabaya ya.
Ay. Ay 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 ay.
Arkadaşlar bu araba var ya tanktan sağlam ha. Ne kadar iyi bir arabaymış ha.
Ama yani benim kalpten gideceğim. Benim kalbim hiç sağlam değil artık şu anda.
Huggy Wuggy sen ne biçim oturuyorsun ya öyle?
Ha uzunum ya.
Ha, çekilin anam, ne yapıyorsunuz ya?
Lan! Bana bakın.
Oo.
Lan ben bu şehrin ateşiyim lan. Anladınız mı? Ateşim ben.
Scary Teacher kendine iyi bak. Ne yapıyorsun sen?
Ah lan o ne lan?
Anam tırlar falan.
Anam.
Senden korkuyor herkes he.
Lan o zaman
Scary Teacher bak kendine gel, ne yapıyorsun sen ya?
bak şunu ben elimle durduracağım.
Ana mikser.
Ha.
Beton mikser. Ana kamyon.
Kardeş dur bakayım. Aha.
Scary Teacher o çöp kamyon sığmayız biz ona.
Çöp kan. Siz de çöp gibisiniz zaten, arkaya binin. <laughs>
Aynen aynen, Hello Neighbor sen zaten çöpsün ha.
O zaman ben niye arkada kalıyorum ya? Ben çöp müyüm?
Arkadaşlar bak bak görüyor musun? Bak Rod öne bindi hemen.
Lan binmeyin o zaman.
Görüyor musun? Rod öne bindi.
<laughs> Gidelim biz. Hadi gidelim. Düdüt.
Ya Scary Teacher in, biz kaldık ya, hadi bizi buradan bırakıyorsun.
Arabalara da yani of.
Aa, lan ne oluyor?
Ona da sığmayız. Scary Teacher düzgün bir araba bul ya.
Şey diyeceğim, size ben bir şey beğendiremiyorum. Memnuniyetsizsiniz.
Ya o arabanın arkası küflenmiş, görmüyor musun?
Anam benim arabama niye bindiniz ya ben ya?
Hani bakayım.
İn bakayım sen, gel bakayım. İn lan, in benim arabamdan.
Aa.
Anam, anam ne yapıyorsun?
Lan yürü git.
Aa, biraz uyuyayım bari şurada.
Bak bir şey diyeceğim. Sizin de nefesiniz küflenmiş. Ne var? Aha. Şuna binelim.
Bak bak.
Bu nasıl? İn lan.
Ana o güzelmiş.
Abi abla beni bırak abla.
İn bakayım. Lan. Heh, geri gidiyor.
Ana bin bin bin. Hadi hadi.
Bin.
Dur be, ben daha binmedim ki.
Bu sefer öne ben otururum he, ben otururum he.
Oo, gene ben Huggy Wuggy ile yan yana oturdum anlaşılan. Anam çarpıyorlar. Scary Teacher nasıl ne yapıyorsun?
Bak dur bir dur.
Dön dön.
Şu git. Ha.
Şuradan şöyle tamam.
Gidiş yolu buradan, görmüyorsunuz mu? Oradan gideceğiz. Bak bir şey diyeceğim. Bu yer kavgasına bir son verin.
Söyle.
Herkes aynı yerine otursun be. Yeter he.
Ya olmaz Scary Teacher, o zaman haksızlık olur. Biri öne oturdu mu başka bir arabada diğerimiz öne otursun yani. Çünkü öne oturmak çok tehlikeli yani, anlıyor musun?
Ama ben her yere sığmıyorum ki. Zaten nasıl oturayım?
O da doğru, Huggy Wuggy sığmıyor, onu ne yapacağız?
O zaman bacaklarımı dışarı sarkıtayım.
O zaman Huggy Wuggy sen de binme ya, ya da sığdığın yere bin, ne bileyim ya.
Lan beni sinirlendirmeyin. Hepinizi aşağı sallandırırım he.
Ha, tamam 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 Scary Teacher sen sinirlenme ya. Bugün çok sinirlisin ya.
Ah! Kafamız gitti. Boynum gitti benim.
Ya Scary Teacher ne biçim araba?
Anam.
Aa, şu yukarıdaki arabaya bakın.
Aha! Atlayış yapın bakalım aslanlarım.
Efsane bir arabaymış lan.
Ha, çekil buradan. O arabaya kimse bile zorba asla patlamaz. Onu hiçbir füzeyle patlatamazsın. İstiyorsan dene.
Aa, demek öyle. Hadi bakalım deneyelim. <laughs> Nasıl patlamaz lan? Bildiğin patlar bu. Aha.
Scary Teacher dur, ne yapıyorsun? Biz sığmayız ki bu arabaya. Tek kişilik bu.
Lan siz her yere sizi bebeğim gibi taşıyamam herhalde. Çekilin lan.
O zaman sen git bayırdan aşağı, biz arkandan geliyoruz.
Bayır aşağı sal beni. İn aşağıda bul beni. Hadi gidiyoruz. Çekilin lan.
Bu Scary Teacher bak dikkat et, bu araba çok ağır bir araba ha.
Lan ediyorum ben ediyorum.
Bu mega kamyon bu, mega.
Anam. Anam ölmek istemiyorum. Aa, istemiyorum. Ay dur. Heh, tamam.
Arkadaşlar Scary Teacher uçurumdan aşağı gidecek galiba. Anam anam ne yapıyorsun Scary Teacher?
<laughs> Bırakın gitsin ya. Nasıl olsa biz araba içinde değiliz. Ay çarptı.
Aynen ha, biz araba içindeyiz.
<laughs>
Görüşürüz Scary Teacher, kendine iyi bak.
Aa, lan sizi duydum. Ulan hainler. Ben sizi tek kişilik arabaya sıkıştırmaz mıyım lan? Anam. Aa, oy, ay, ay bu ne? Anam.
Oo, görüyor musun? Bakın bakın uçurumdan aşağı gidiyor.
Anam, anam.
Hadi biz de aşağı kestirmeden gidelim de aşağıda bekleyelim Scary Teacher'ı.
Aha, aha.
Aynen aynen arkadaşlar.
Dur, dur.
Heh, Scary Teacher şimdi patlatmaya mı çalışacaksın?
Evet arkadaşlar. Bir önemli mesele için burada toplandık. Patlat.
Ana hiçbir şey olmadı. Başka bir şey deneyelim.
Aha. Oha, aha, aha.
Hiçbir şey olmuyor.
Olmuyor.
Ana arkadaşlar bu nasıl bir araba böyle ya?
Oo, olmuyor arkadaş. Aa, bunu deneyelim.
Anam baksana, bu bile bir şey yapmıyor ya.
Aa, aa.
Ya olmuyor işte.
Lan sus lan sen.
Başka bir şey.
Şunu deneyelim. Seni deneyelim.
Oo, baksana Scary Teacher. Bak başka bir silah dene bakayım, bir şey olacak mı?
Bakayım. Peki.
Ha ben de ateş ettim. Ha, patladı. Ay düştüm.
Ya dur bir Huggy Wuggy ya, gözünü seveyim.
Dur ya çok güzel düşüyorum.
Ana baksanıza elektron silahıyla bile bir şey olmuyor ha.
Olmuyor, olmuyor. Ne yaparsan yap bir şey olmuyor. Aha. <laughs> Nasıl bak?
Elektron silahının gücünü görüyor musunuz? Anam ne yapıyorsun? Güdümlü füze mi atıyorsun Scary Teacher?
Aha, öyle yapıyorum ama olmuyor. Yine olmadı.
Başka bir şey dene. O ne?
Bu. Aa.
Ana arkadaşlar bu araba asla yok edilmez. Lazer silahı.
Oo, lazer silahı. Aa, olmadı. Yine olmadı.
Olmuyor olmuyor. Hiçbir şey etki etmiyor bu arabaya ya.
Lan bunu nasıl yapmışlar ha? Aha, aha.
Anam anam anam.
Olmadı.
Arkadaşlar bu nasıl bir araba böyle ya?
Durun ben geleyim. Hoba hayda. Geldim. Dur.
Ne yapacağız? Başka bir araba alalım bari.
Başka araba alalım, yolumuza devam edelim. Maceraya gerek yok çocuklar.
O araba patlayacak Scary Teacher, kaç oradan kaç.
Ya patlamaz, gel diyorum. Anam.
Ana patladı işte dedik sana.
Oh o ne be. Ay iyi ki yanmadım ha. Aman aman.
Sana bir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz Scary Teacher. <laughs>
Ha siz çok iyisiniz de. <laughs>
He sanki de çok iyisiniz ha.
He, sen de Scary Teacher'a yalakalık yapıp durma.
Sen konuşma.
Daha demin arabada değiliz de. He, ben öne oturdum Scary Teacher.
Karışmayın Hugi Bugi'me.
He.
Lan ne oluyor lan?
Anam!
Anam.
Anam ne yapıyor lan?
Ah dövüyorlar. Ana büyük anneyi dövüyorlar.
Bu büyük annemize asla hareket yapamazsın. O yaşlı bir pislik diye ona niye öyle yapıyorsun he?
Ne?
Ha, sen ne biçim konuşuyorsun Rod Scary Teacher'la?
Sizi şimdi ben uçuruma sürükleyeyim de görün.
Scary Teacher sana laf atıyor. Kendisi 50 yaşında.
Ha, ben zaten 49'um şu anda. Hadi bakalım.
He. Anam Scary Teacher gözünü seveyim yavaş kullan he. Hugi Bugi.
Ben artık hepinizden bıktım yani.
Evet. Ana şurada. Ana Scary Teacher burası.
O ne lan?
Burası tavukçu ha. Çok güzel tavuklar var.
Hii, <gasps> ne diyorsun?
Gel şuradan çıtır tavuk. Şurada çıtır tavuk var mı abla?
Evet, içeride var.
Ana içeride mi? Ama fabrikaya sokmazlar bizi Scary Teacher.
Aa, içeride var diyor. Nasıl çıtır tavuk bu?
Basalım gidelim o zaman.
Oy oy hadi çocuklar ya.
Aa, boş ver.
Gidelim artık. Scary ne yapıyor, patlatacağım bizi.
Aa, kafam.
Anam anam Hugi Wugi'nin kafası dışarıda kalmış. Rose senin de kafan dışarıda kalmış.
Yo bizim kafamız sığmıyor ki. Hugi Wugi ile beraber Hugi Wugi. Hugi.
Evet ama zaten Rod'un kafası yarım.
Ana.
Ha, yarım kafalı.
Şu araba ne güzelmiş lan o araba.
Aa, güzelmiş harbiden.
Ama ne yapıyorsun ya?
Alın lan siz araba. İn lan aşağı.
Ana iki kişilik galiba ama. İki kişilik.
Aha, dur şimdi bekle. Açtım.
Scary Teacher. Dur yanına ben bineyim, bekle onları.
Tamam, sıkıştırmayın lan beni.
Heh, hadi.
Heh, çekilin bakayım.
Hadi bas gaza bas gaza.
Hop biz kaldık burada. Başka araba bul.
Lan siz de bir tane araba bulun, ikiniz gelin. Hep ben mi süreceğim lan sizi?
Aynen Scary Teacher bas gaza, boş ver onları.
Hadi gidelim.
Anam tıraş yaptın.
Aha, lan tır.
Ha hemşerim dikkatli kullansana ya. Tıraş yaptım bak, emanet bu tır bende ha.
Bir dakika. Bir dakika, sen ne dedin? Al lan sana.
Anam ne yapıyorsun, ne vuruyorsun ya?
<laughs> Bak aha buna da, ana buna bir şey olmuyor lan bu arabaya.
Ana ne oluyor lan? Ana adam kaçıyor. Ne yapıyorsun siz? Adama niye atom silahı?
Aha lan ne oldu lan?
Ana.
Anam araba bir şey oldu, devrildi mi?
Çıldırdılar bu insanlar ne?
Aa lan ölüyordum lan, yanacağım şimdi.
Lan zincirleme trafik kazası oldu.
Anam.
Ne?
Anam. Lan.
Ana herkes iyi mi arkadaşlar?
Ya ben zaten iyiyim.
Çekil lan önümden.
Sen soran yok Hugi Wugi. Sen hariç herkes iyi mi?
Herkes dedi.
Ana.
Oo, nasıl vurdu?
Scary Teacher niye yaptın öyle ya?
Bir dakika dur. İn hemşerim. İn. İn oradan.
Ana ya ben gidiyorum gene inecek ya, inmem inemem.
Nereye gidiyorsun? Biz de gelelim.
Ya durun bir dakika ya, daha arabanın taksidi bitmedi. İn bakayım sen.
Of çok lan anam ne oluyor lan?
Ha. Teyzeciğim ne yapıyorsun?
Ah ah ah.
Ha, ana.
Ya var ya özür dilerim ya.
Lan anam.
Yanlışlıkla atom silahını kullandım ya.
Lan nasıl dişli çıktı lan bu arabanın sahibi? Anam.
Hadi bin hadi binin binin binin.
Hadi binin çabuk, kapısı yok.
Bu sefer ben öne bindim ha. İnan ki ben binerim bu sefer öne. Zaten kafam sığmıyor görüyorsun.
Bak binmezseniz artık araba diye bir şey kalmayacak ha. Hugi Bugi nerede?
Oo, Hugi Hugi.
Ya bir dakika şurada dursanız da ya. Hadi.
Ay çocuklar.
Lan.
Anam ben polisi arıyorum. Anam polis, bütün polis burada, bir kadın şehri birbirine kattı. Çabuk herkesi yollayın.
Eyvah.
Scary Teacher bas gaza kaçalım kaçalım.
Aa!
Tüm polislere haber verdiler.
Bir dakika ya.
Eyvah.
Niye bana haber veriyorlar? Siz de yanımdasınız. Siz de suçlusunuz.
Anam polisler peşimizde Scary Teacher.
Eyvah olamaz.
Hemen şu köşeye git. Anam helikopterle geliyor arkadan.
Olamaz lan. Aha, aa, polisler beni yakalamasın.
Gir gir. Anam bak bak vallahi geliyorlar.
İstemiyorum.
Gir şuradan bir kestirme sağa dön sağa.
Aa, bir dakika lan, şaşırdım.
Şurada bir şeyler var. Gelin. Rahat bırakın bizi he.
Korktum ha.
Oo, bizi rahat bırakın.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Rahat bırakın bizi. Hayır.
Anam lan siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan?
Heh.
Beni yakalamaya çalışmayın.
Bizi bırakın.
Ulan.
Eyvah.
Biz bir şey yapmadık, her şeyi Scary Teacher yaptı.
Aa, vay hainler vay. Ulan benimle birlikte siz de benimle geleceksiniz. Görürsünüz lan siz.
Boş ver sen Scary Teacher, bak ateş ediyorlar her yerden, şuraya gir.
Anam anam, en hızlı sürüşümü yapmalıyım. Hadi bakayım Scary Teacher.
Anam anam, gelin gelin şuradan binanın tepesine kaçalım.
Ah. Dur, kalbim tuttu benim.
Scary Teacher sen binanın tepesine kaç, biz onları oyalarız. Anam tank geldi, tank geldi arkadaşlar.
Lan beni bırakıp kaçmayın. Çok geç.
Ana tank bizi atıyor, ateş edin ateş edin.
Hadi bakalım, savunun kaleyi.
Askeri her şey kes bizim peşimizde arkadaşlar. Helikopterler, askerler, polisler.
Savunun kaleyi.
Ne kalesi be, yürüyün.
Ana.
Lan ben bunu var ya çekmeliyim, bakayım işe yarayacak mı?
Anam Scary Teacher ne yapacaksın sen ya?
<laughs> Aha. Tankı. Aa, anam yanıyordum lan. Tankı tekmeliyim.
Eyvah. Ne yapacağız? Saldır saldır saldır, kaçalım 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 kaçalım.
Aa, anam anam.
Anam Scary Teacher sen yukarı çık, binaya çık, biz bunları oyalarız. Hadi.
Anam tamam, çok kötü bir hal aldı burası. Eyvah, olamaz. Allah, yapacağız?
Ateş ediyorlar. Hadi koş koş koş.
Aa, koş.
Scary Teacher bizi bekle, biz de geliyoruz.
Hadi gelin dostlarım, beni bırakmayın. Çok korkuyorum inanın ki. Anam çık çık.
Baksana binlerce polis geldi.
Ah.
Askerler, herkes peşimizde. Niye bu kadar peşimize düştüler bizim ya?
Aa, olamaz ya. Polis memur beyler, biz suçsuzuz yani. Ben biraz bunamışım herhalde, yaşlılık işte.
Aynen aynen, her şeyi Scary Teacher yaptı, hadi.
<laughs>
Evet evet, o bunak bunak. <laughs>
Lan ben size sonra gösteririm. Ulan var ya, bu işten bir kurtulayım. Ben sizin hepinizden intikam almaz mıyım? Nereye kaçacağım ben ya? Nereye gideceğim?
Scary Teacher bizi bekle.
Ha, gelin hadi gelin, nasıl bekleyeyim?
Tanklar füze atıyor, çabuk çabuk.
Anam.
Arkadaşlar burada bir sürü polis var, herkes peşimizde ya, ne yapacağız bilmiyorum.
Ne yapacağız ya? Boş ver, bir şey olmaz.
Ay.
<laughs>
Eyvah, ne yapacağız ne yapacağız?
Aa, ben
Hadi yukarı çıkıyoruz. Bina tepesine çıkıyoruz.
en üstte çıkın haydi.
Ana ana.
Aha tepedeyim, bakın bana.
Scary Teacher uyan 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 Scary Teacher uyan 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 uyan. Scary Teacher.
O neydi be? Aa, bırakın beni, yok.
Scary Teacher iyi misin?
Olamaz. Hemen bırakın memur beyler.
Uyan uyan.
Ay.
İyi misin?
O ne be?
Rüya görüyordun galiba.
Her şey rüya mıydı?
Ya 2 saattir sayıklıyorsun rüyanda ya.
Çok korktum ya. Ulan size göstereceğim, hıncımı alacağım sizi rüyamda. Çok korkuttunuz beni lan.
Gel gel korkma gel. Bak bu gel gel.
Ha, gelsene. Ne gördün ki?
Bu iki tane rot var. Kendi heykelini yapmış buraya.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.